Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, şehrin nabzı Kocaeli'nden sizlerle buluşmaya devam ediyor. Efendim, obeziteyi konuşacağız. Çağımıza hastalığına gelen obeziteyi gündeme getireceğiz bugün sizlerle birlikte. Operatör Doktor Serhat Mustafa Çitoğlu yanımızda, merak ettiğimiz soruları kendilerine soralım. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Öncelikle sizleri tanımak istiyorum.
Tabii. 1971 İstanbul doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Bursa'da tamamladım. 1988 Cerrahpaşa Tıp Fakültesi giriş, 94'te de Şişli Etfal Genel Cerrahi'de Genel Cerrahi ihtisasına başladım. 99'dan beri de genel cerrahi uzmanı olarak Kocaeli'nde hizmet vermekteyim.
Evet, çok güzel. Alanında uzman bir doktorla röportaj yapma fırsatı yakaladık diyebiliriz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Peki hocam, şimdi çağımız haline gelen obeziteyi konuşmak istiyorum. Öncelikle obezite nedir? Kimlerde görülür? Nasıl ortaya çıkar?
Obezite çağımızın hastalığı, bir miktar düzensiz beslenme ve hareket azlığından kaynaklanan beden kitle endeksinin kabaca 30'un üzerinde olmasına obezite diyoruz. Beden kitle endeksini kısaca izah edeyim ben size. Kilonun boyun metre cinsinden karesine bölümüdür. Yani 1.50 boyundaki bir insanı 1.50'nin karesi, 1.50 çarpı 1.50'yi kilosu ne kadar? 90 diyelim. 90 bölü 1.50'nin karesi 2.25. 90'ı 2.25'e böldüğümüzde işte 40 civarı bir şey çıkar. Bu obezdir. Kabaca bizim bir sayısal olarak karşılığı bulmamızdaki kriterlerden, en önemli kriterlerden birisi bu. Çünkü ne şekilde tedavi metodu uygulayacağımıza bu sayısal değerle karar veriyoruz.
Hangi tedavi metotları var hocam?
Şimdi kabaca bizim uyguladığımız tedavi metotları içerisinde ameliyat metotları ve ameliyat dışı metotlar diye kabaca ikiye ayrılabiliriz. Ameliyat dışı metotlar endoskopi ile yapılan botoks ve balon uygulamaları. Balonun tek seferlik şişirilebilen balon ve çoklu şişirmeli balonlar var. 6 ay ve 1 yıllık kalan anlamında. Bir de ameliyat metotları var. Bu şekilde kabaca ikiye ayırabiliyoruz.
Şimdi bizler toplum olarak sabırsız insanlarız. Obezite tedavisinde ameliyatımızda olduk. Ardından farklı işlem görmek istemiyoruz. Gerek diyetisyenlere ihtiyaç duymak istemiyoruz. Diyetisyene ihtiyaç duymalı mıyız? Bu süreçte diyetisyeni tavsiye ediyor musunuz hastalarınıza?
Uygulayacağımız metoda göre diyetisyene ihtiyaç değişmekte. Ameliyat dışı metotlarda diyetisyen gerekir. Ameliyat dışı metotlarda botoks veya balon uygulamalarında midenin boşalmasını geciktirmekte ana maksat bu yaptığımız uygulama. Mide geç boşalacağı için tokluk hissi uzayacaktır ve hasta daha az yemek yiyerek daha uzun süre tokluk hissi hissedecektir.
Böylece yeme miktarı azaldığı için kilo vermesine yardımcı olacaktır. Ama burada yediği şeyin kalorisi çok önemli. Yani midede uzun süre boşalması gecikse de yediği gıdanın miktarına göre kalorisi çok yüksekse gene yaptığımız işlem başarılı olmaz. Bundan dolayı mutlak bir kalori kontrol diyeti şarttır. Bunu özellikle hastalarımıza vurguluyoruz. Yani balon botoks yaptık, balon taktık diye hasta istediğini yiyip içemez. Gene bir kalori diyeti yapmak zorunda. Ameliyatta da gene diyetisyen kontrolü gerekiyor. Burada amaç biraz daha farklı. Yediği miktar çok azalıyor ameliyatta. Minimum dereceye iniyor. Yani neredeyse önceki yediklerinin aşağı yukarı 5'te 1'i, 6'da 7'de 1'i miktarına düşüyor hacimsel olarak. O yüzden yediği gıdalar içerisinde yetersizlikler oluşabiliyor. Yeterli protein alımı, mineral alımı, vitamin alımı olamıyor ve bunun hasta kilo verirken sağlıksız bir kilo verme pozisyonu oluşabiliyor. Bundan dolayı özellikle ameliyat sonrasında biz gene bu sefer kaliteli beslenme adına bir diyetisyen programı ayarlıyoruz. Çünkü miktar az olacağı için o miktarda vücudun ihtiyacını maksimum karşılayacak vitamin, mineral ve protein desteğini alabileceği bir diyet olması gerekiyor.
Peki ameliyatın riski nedir hocam?
Aslında bu ameliyatın riski diğer ameliyatların bu hastalar için yapılan diğer ameliyatlardan farklı değil. Bu hastaların en büyük riskleri obez olmaları. Obez oldukları için herhangi bir ameliyat olduklarında, mesela obez hastalarda safra kesesinde problem olma ihtimali yüksektir. Safra kesesi ameliyatı olduklarında gene bir risk vardır. Bir trafik kazası geçirseler, kalçası kırılsa, bacağı kırılsa gene bir risk vardır. Emboli dediğimiz pıhtı atma riski. Bu ameliyata özel çok abartılı bir risk yok. Hastaların en büyük riski obez olmaları. Obez oldukları için başka bir sebeple ameliyatta olsalar bu riski taşıyorlar. Tabii ki pıhtı atma riski var, kaçak riski var. Ama bunlar çok abartılı oranlarda karşılaşılan şeyler değil dünya literatüründe. Bizim de yaptığımız ameliyatlarda biz de bunun sonuçlarını dünyaya paralel olarak görüyoruz.
Keyifli sohbet ve önemli bilgiler için sizlere çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, operatör doktor Serhat Mustafa Çitoğlu ile güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşçakalın.